Uyuyan Piton.
Hadi Mowgli. Dayan biraz.
Tamam. Hadi.
İşte Seni yendim Bala.
Hadi Mowgli. Hadi.
Pes ediyor musun peki?
Bir, iki,
İşte bu. Hadi Mowgli.
Evet,
Hadi oluyor. Pes etme.
Şanslı kolyem.
Ha?
Dikkat et Mowgli.
Şimdi kim pes edecekmiş bakalım.
Bir, iki, üç. Kazanan taraf Bala.
Evet.
Rövanş maçı istiyorum. Bala hile yaptı.
Sen ne demek istiyorsun?
Hazır değildim. Ben ben kaplan pençemi düşürmüştüm.
Oo.
Ve ben...
Çok üzgünüm Mowgli. Kurallarda bu konuda bir şey yok.
Hey, hemen geri dön. Ben hileci değilim.
Ha? Sen iyi misin Mowgli? Bala'ya hileci demen hiç de dostça bir davranış değildi ama.
Bunu nasıl söylersin Balu? Seni benim tarafımda sanıyordum.
Kardeşinle yapmış olduğum bu dövüşlerin tek amacı güçlenmeni ve ormanın kurallarını öğrenmeni sağlamak. Neden oraya gidip özür dilemiyorsun?
Heh.
Şu pençe dikkatini dağıtmasa seni yenemezdi Mowgli. Belki onu dövüşten önce çıkarmalısın.
Onu asla çıkarmayacağım. Bala'dan da asla özür dilemeyeceğim. Siz ikiniz beni rahat bırakın.
Bu çocuğun içini kemiren bir şey var.
Evet, kemirmek demişken sanırım akşam yemeği vakti.
Ee, yemek yemedin.
Aç değilim.
Dövüşte yenilmiş olman bu kadar önemli mi? Yani sen onu defalarca yendin.
İşte konu da bu. Onu yenmemi sağlayan şey buydu.
Pençen mi?
Onu nasıl aldığımı hatırlamıyor musun?
Tabii ki. Şerkan'la dövüşürken. Ne- neden sordun?
Hiç kimseye anlatmadım ama o günden bu yana girdiğim her dövüşü kazandım. Anlamıyor musun Bagheera? Bu pençe bana şans getiriyor.
<laughs> Şans mı?
Bu kadar komik olan nedir?
<laughs> Hayır. <laughs> Şaka yapıyorsun değil mi Mowgli? Sana bir pençe mi şans getiriyor? Bu nasıl mümkün olur ki? Hadi gel yuvamıza dönelim.
Hmm. Nereden anlayacak ki?
<laughs>
Hey, dikkat et.
Oh! <laughs>
Unutma, sadece olgunlarını topla. Oh.
Üzgünüm. Oh, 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 oh.
Oh. Ah.
<laughs> Ama olgunları kendin istemiştin. Hadi Balu, gidip Pınar'da yıkanabilirsin. Hadi ama Balu, ben çok susadım.
Ben de yavru insan. İntikama çok susadım.
Ha?
Ah. Oh. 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 Oh.
Benim ormanımda sana yer yok. Şimdi de senden sonsuza dek kurtulacağım.
Ha? Hayır, hayır. Ah! Ah!
Ah.
Oh.
Ne oldu bilmiyorum Mowgli. Ama sanırım şans eseri kurtuldun.
Hmm.
Mowgli hala o ağaçta mı?
Hı hı.
Anlattıklarından sonra şaşırmadım.
Ona güldüğüm için biraz üzgünüm Balu ama anla işte. Ormanda batıl inançlara yer yoktur.
Unutuyorsun ama. O bir insan yavrusu. Ve insanlar her şeyi farklı görür. Muhtemelen o kolyeyi gözünün önünden hiç ayırmayacak.
Ah. Ha? Kolyem. Kaa, baksana, buralarda kolyemi gördün mü? Kaa, hadi uyan, üstüne yatmışsın. İşte orada. Hı?
Uzak dur. Kaa bozuk yemek yemiş. Hazımsızlığı var ve geçsin diye uyuyor. Bu ne demek biliyor musun?
Evet, kolyemi geri alamayacağım demek. Onu düşürmüşüm.
Unut gitsin. Hazımsızlık çeken bir piton, dişi ağrıyan bir kaplandan bile beterdir. Oo! Bir şeyler yemeyecek misin Mowgli? Bu üzümler çok güzel.
Bir fareye ne dersin?
Ee, onu yersem Kaa gibi hazımsızlık çekerim.
Sıkma canını. Kaa uyanır uyanmaz kolyeni geri alabilirsin.
Peki o ne zaman olacak?
E, altı üstü bir manda yemişti. Bence üç ila altı aya kadar uyanmış olur.
Hmm.
Mowgli, dediklerin hiç hoşuma gitmedi. Hala rövanş istiyorsan dövüşebiliriz. Gün batarken buluşacağız ve bu meseleyi sonsuza dek kapatacağız.
Hmm.
Hayır Bala, Mowgli sana bir şey demek istemedi.
Ha, evet istedim. Orada olacağım. O zaman en güçlü kimmiş göreceğiz. Gün batana kadar bekle.
Bekleyeceğim.
Hmm. Belki en iyisi budur. Hiç değilse Mowgli'nin ona yardım edecek kolyesi olmayacak.
Hey! Hey! Uyansana seni sersem yılan! Ha, ha, ka! Bırakır mısın lütfen? Ah! Na, bu işe yarar. Ka! Onu uyandırmanın mutlaka bir yolu olmalı.
Balu, bu sen misin?
Eh! Eğer panterlerin yemek anlayışı buysa, iyi ki ben bir insan yavrusuyum. Ka! Hey, Ka! Yemek vakti. Bak sana ne getirdim. Çok güzel, kokulu, küflü bir fare. Ah!
Fena değil.
Yine mi sen?
Artık garnitürümü de yediğime göre sıra ana yemeğe geldi demektir.
Nerede o?
Yani gelmedi mi diyorsun? Mowgli böyle yapmazdı.
O bir ödlek. Benden çok korkuyor.
Bala, bence Mowgli ile bu didişmeye artık bir son vermelisin.
Lali halkı, Bala, bu çekişmeye fazlasıyla gereksiz.
Bilge birisin Balu ama bu Mowgli ile benim aramda. Onu görünce söyle ona burada bekliyorum.
Neden gelmediğini aklım almıyor. Mowgli korkak biri değildir.
Senden hiç korkmuyorum. Seni bir defa dövüşte yenmiştim.
Pençemin düştüğü seferi mi diyorsun? Sana kötü bir haberim var. Tekrar çıktı.
Burada neler oluyor bakayım böyle? Uyumaya çalıştığımı görmüyor musunuz? Kim uyandırdı beni?
Ha! Sıkıysa gel de yen beni. Şanslı pençem elimde.
Eğer midem bu kadar bulanmasaydı güzel bir aperatif olurdun insan. Bir daha sakın sakın uykumu bölmeye çalışayım deme. Hem şanslı pençeye ihtiyacın yok ki, onsuz da yeterince cesursun. Hmm.
Al. Bana lazım olmayacak.
Hı?
Demek nihayet gelebildin. Bu dövüşü kazanan tüm zamanların en güçlüsü ilan edilecek.
Tamam. Ama önce bir şey söyleme...
Pekala, hala ne diye bekliyoruz? Hadi başlayalım.
Da, da.
Evet. Pes ediyor musun? Söyle.
Bala. Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne?
Da.
Benim en güçlü olduğumu mu?
Hayır. Özür dilediğimi.
Sahi mi?
Ciddi misin?
Evet, sana hileci dememeliydim.
Ah, sağ ol. Ee, ben de Lali'ye senin için ödlek demiştim. Bu doğru değil.
<laughs> Peki neden kavga ediyoruz?
Ah, hiç hatırlamıyorum. Biz kardeşiz, öyle değil mi?
Ben de bu dövüşün berabere bittiğini ilan ediyorum. Biri ötekinden daha güçlü çıkmadı.
İşte bu.
Artık buna ihtiyacın yok sanıyordum.
<laughs> Bu doğru Balu. Ama onu takmayı seviyorum. Bana bir keresinde Şerkan'ı bir dövüşte yendiğimi hatırlatıyor.
Hmm.
Biraz da şansla.
Bu sefer de şanslıydın. Şerkan'ın pençelerinden kurtulmuşsun. Eminim Şerkan sana karşı büyük kin besliyordur. Aslında geçen sefer de çok bozulmuştu hani. <laughs>